Like Nastya.
Bugün dostluk günü. Bu büyük bir kutlama. Bütün arkadaşlarım için kartlar yapacağım. Dostluk gününüz kutlu olsun. Al Nastya, sana bir hediyem var. Teşekkürler. Bu da senin için. Kedi, teşekkür ederim. Dostluk kolyesi. Yarısı sana, yarısı bana. Komşularımız için arkadaşlık kartları yapalım. Evet ve babam için. Mutlu dostluk günü.
Oh. Hmm, hmm. Wow. Siz benim en iyi arkadaşlarımsınız çocuklar.
Teşekkürler. Komşular için ve arkadaşlar için. Oo! Bak Evelyn, onu unuttuk. <gasps> Evet.
Neler oluyor?
Mutlu dostluk günü.
Ben bu tatili sevmiyorum.
Bir şeyler yapmalıyız. Evet, ona dostluk gününün gerçek anlamını göstermeliyiz. Büyük baba.
Ne?
Arkadaşlık gününü neden sevmiyorsun?
Çünkü hiç arkadaşım yok. Kimse beni ziyaret etmez.
Biliyorum. Bu bayanı görüyor musun? Bunu al. Ve bunu. Bayanın yanına git de ki arkadaş olalım mı?
Tamam, deneyeceğim. Merhaba.
Merhaba.
İyi bir komşu olduğunuz için bunu size aldım. Bazen birlikte yürüyebiliriz ya da birbirimize yardım edebiliriz.
Elbette.
Aferin.